Sıkma dişini bak. Sıkma bak bak. Sen dişini mi sıkıyorsun?
Evet, dişimi sıkıyorum.
Ya yanlış. Bak bak.
Yavaş yavaş.
Sıkma. Abi dişini sıkma. Sıkma.
Sen, sen nasıl bırakıyorsun abi?
Abi sıkma. Abi dişini niye sıkıyorsun?
Hiç sıkmıyorum. Çok rahat.
Abi dişini.
Relax.
Abi dişini niye sıkıyorsun sen?
Ya yeni yaptırdım ya abi. Evet. Sigara nasıl içilir bize öğret.
Bak sıkma bak.
Bir de sen.
Aa, duman yok.
Bir de sen.
Duman, duman.
<laughs> Duman, dumanı yutuyor dayı.
Ne yaptı abi dumanı? Mehmet abi?
Sen, sen böyle yap. Sen böyle yapıyorsun. Bak sen böyle yapıyorsun.
He.
O ne ya?
Ya be abartıyorsun ya.
Böyle yapıyorsun sen.
Mehmet abi duman nerede ya?
Bir de sen işte dayı. <laughs> Sen pro içiyorsun sanki dayı.
Nargile, nargile. Hayatım boyunca hiç içmedim ha.
Ha böyle daha işte.
Hayatım boyunca hiç bir tane sigara içmedim ya. Hiç ne bileyim bana...
Ama içmeyi nereden biliyorsun?
Mehmet abiden öğrendim. <laughs>
Su var mı araba? Araba su Ahmet.
Mehmet abiden öğrendim.
Ahmet. Ama araba su var mı su?
Var var.
Var mı su?
Var var var.
Var mı?
Benzin var abi içer mi?
Yok.
Benzin var ya değil. Benzin güzel Mehmet abi içmez mi? Arabalarda da bir şey anlamadık ama Mehmet abi.
Göbek insin diye içiyorum. İnsin.
Abi göbek indirmez o.
Abi.
Vallahi indirmez.
Ama rahatlat, rahatlatıyor. Rahatlatıyor.
O ayrı, şöyle geç, şöyle karşıma geç. O ayrı bir konu.
Yemek yiyorum ya.
He.
Yemek şişini indirir. Ha.
Öyle mi? İndiriyor mu gerçekten?
Ha.
Ama dikkat arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm.
Sigara, sigara mı alıyor abi?
Biraz geç başladık selam vermeye, kusura bakmayın.
Vay be.
Ee, Mehmet abiyle kısa bir yolculuk yapıyoruz Esat Dede ile birlikte. Ee, otobanlardayız. Otobanlardayız.
O zamanlar tabii.
<laughs> Otobandayız.
Otoban neyse.
Otobandayız.
Seri halinde, seri halinde.
Ee, bir kız <laughs> bir sigara molası verelim dedik Mehmet abiyle. Mehmet abi de bu arada bize sigara içmeyi öğretiyor.
Mehmet abi bu sigarayı en son yiyor musun? İçiyor musun? Ne yapıyorsun?
Ee, sigara içme taktiği en güzel Mehmet abi içiyor diyenler yorum yapsın. Esat Dede içe, <laughs> içiyor diyenler de beğensin.
Baban o nasıl bir şey ya?
Yalnız, yalnız Ahmet abimle de kimse dalga geçmesin.
Bak kimse dalga geçmesin.
Kimse dalga geçmesin.
Vallahi, vallahi yumruğu yer.
Tabii tabii bak hele. Şerefimle.
Amına koyayım araba, ara, a,
Vallahi, vallahi,
Araba yatıyor daha yumruğu, gördün mü?
amına ara, arabanın camlarını aşağı indiririm vallahi.
vallahi indirir. Süpermen bizimki.
Adam adam korkuyor bak, kaçıyor kaçıyor bak, korktu kaçıyor adam. Adam korktu kaçıyor ama Mehmet abi hepsi tanır.
Mehmet abi.
Hepsi bilir Mehmet abi.
Abi geri bizim millet başımıza belediye polis geliyor polis.
<laughs> Polis
<laughs> Polis yapma lan.
yapma yapma adam buraya geliyor, yapma.
Ya.
Yapma yapma.
Arabalar hızlı geçiyor, durmayacağını biliyor dayı ondan.
Eee normalde yapmaz.
<clears throat> Ha kondur içe.
Mehmet abi. Kontür mü?
Onun askere gitti ya.
Vay be.
<laughs> Dayı abi bizi.
Onunla bahsetti Mehmet abi. Şaka yapıyor.
Dayı şimdi lira.
<laughs> Yapma Mehmet abi.
Kondur.
Mehmet abi.
Ya, millet yanlış anlar Mehmet abi.
<laughs>
Millet yanlış anlar ya. Millet yanlış anlar abi. Yapma öyle ya.
Dayı şu Mehmet abi zapt et ya.
Dayı kurban olayım yapma ya.
Ahmet.
A, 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 kontrola gittim.
Adımız çıkar adımız. Adımız çıkar şerefime. Yapma abi gözünü seveyim.
Yok lan yok.
Yok şaka yaptım.
<laughs> Lan.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Yapma yapma. Adam yanlış anlar.
Lan yanlış anladılar ha.
Aman ha dayı.
Bunu esir mi aldılar, bu el kaldırıyor. Vallahi her şey.
Abo. Kurban olayım sana dur dayı.
Yapma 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 Mehmet abi yapma.
Ya ya. He?
Yapma öyle şeyler yapma.
Yok ya güzel.
Bir daha kaldırma. Diyecekler ki bunu esir almışlar herhalde.
Yok.
Yardım istiyor derler.
Kurtarın diye.
Kurtarın diye vallahi
He kurtarın.
He.
emniyet başımıza uçuşur. Yapma.
Şey ya otostop çeker gibi.
He.
Gerek yok.
Hiç gerek yok.
Bitti mi sigara?
İçiyor. Çenemizde sigara da gitti.
Bu şey.
Gevezenin sigarası çabuk gidermiş.
Bu şey.
He var var abi çenemizde var sigara.
Senin sigaran oldu abi içtin mi?
Ben hiç bunu kullanmam ki abi ben. Hayatımda hiç enteresan bir şey ya. Hiç ne bileyim ya. Ne anlıyorsun abi sen bundan ya?
Var ya bir bak.
Vallahi ne anlıyorsun abi ya?
Sen ne alıyorsun nargileden? Her gün nargile içiyorsun.
Nargile güzel ama nargile güzel. Ben seviyorum nargileyi.
Keyif al.
Bir tadı var. Üzüm var, elma var.
Allah Allah.
Tadı var ya.
Sanki manavcı dükkanı. <laughs> bu, bu olmaz.
Bu olmaz. Bu kamyon ufak.
Kamyoncu dursun sonra.
Olmaz mı? Olmaz. Bize büyük tır lazım.
<laughs> Ay geldi tır.
Geliyor mu?
Neyse yolcu yoluna gerek. Arkadaşlar bir de yolda bir kısa video yapacağız. Görüşmek üzere. Sigaramız bitti. Hoşçakalın.
Tamam çok.
Evet, yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Desek inanmayın. <laughs> İşimizi gördük, dönüyoruz şu an.
<laughs> Evet. Evet.
Mehmet abimizin de uykusu geldi. Uykusu gelmeden de bir video çekelim dedik.
Yok yok ayıktım ya ayıktım ben.
Ee, ne?
Şirin, Şirin Baba uyku mu geldi?
Yok.
Şirin Baba.
Şirin babanın uykusu geldi Esat dede.
Yok ayıktım. Ay, ay yok ayıktım. Şimdi sigara içine geçer o geçer. Ge, geçer o.
Ama arabada sigara içmiyoruz biliyorsun.
Ya abi burada sigara içilir mi?
E onu diyor demek istiyorum ben de.
Ama arabacıya içilir mi burada?
Ben de onu demek. Ama az önce içtin.
O sayılmaz.
Değil. Nerede? Yok.
Erdem de.
O sayılmaz.
Kapıyı aç. Nerede?
Erdem de. Erdem de. O sayılmaz mı Esat abi?
Yok abi sayılmaz o.
Be bebekler, bebekler gibi Mehmet abi.
Şirin, uy Mehmet abinin ismi Uykucu Şirin Baba.
Ne bu?
Bebekler gibisin aynı.
Uykucu Şirin Baba.
Bebekler gibisin, tatlısın.
Ama sahip çıkanım var ben burada. Kim bu?
Allah.
Ya ondan önce.
Yenge.
Allah.
Kaynım Gökhan.
Ondan önce. Yok değil. Kim? Sen tabi.
Allah'ına kurban olsun.
Ya.
Biz sana sahip çıkmadık ama biz seninle arkadaşlık kurduk, dostluk kurduk.
Kim?
Abi, abi kardeşlik yapıyoruz birbirimize.
Yok ya. Ya ben sahip çıkmıyorum size. Kim çıkıyor?
Ha sen benim abimsin, canımsın de.
Ya. Biraz konuşma, biraz konuşmayı bil.
Say ya biz cahiliz.
Öyle bir şey demedim.
Yok, burada konuşmayı tek sen biliyorsun. <laughs>
Ama ama kızarım tabi, kızarım tabi.
Eyvallah abi.
Niye biliyor musun? Biliyor musun niye kızıyorum?
Niye dayı?
Ben senin abinim.
Değil. Lan bu adam benim ekmek paramı veriyor. E? E?
Sana feda olsun Mehmet abi.
E? Vallahi iyi vallahi. Vallahi e, e.
Sana feda olsun abi.
Sikerim bunlar ben hepsini lan.
Hepsini mi?
Hepsini.
Yapamam.
Kardeş bu hale benim bu insanlar getirdi.
Ama evet, evet yıllarca dalga geçtiler.
Ha, ha, bu karı bu, ha, bu hale bu insanları soktu beni.
Haklısın, seni hor gördüler. Esat abi, şimdi Mehmet abi yıllarca dışlanıldı.
Ha,
Evet, evet,
Yıllarca hor görüldü.
bu, bu, ha.
Mehmet abinin öfkesi, kini bu Esat
evet, evet.
Ha,
abi.
Evet.
hep güler, hep güler.
Evet.
Ama kimse bunun farkında değil.
Ha, hep hep suratıma dalga geçti, suratıma güldü.
Evet. Şimdi Mehmet abi sıra, sıra Mehmet abi de. Dalga geçme sırası Mehmet abi de.
Hep hep güler, suratıma güler.
Evet.
Kurban olayım o Allah'a ki sen vallahi iyi bir insansın. Ahmet abi de iyi bir insan.
Ya.
Karşı karşıya gelmişsiniz.
Eyvallah.
Vallahi billahi.
Ha, Allah'tan da sahip çıktı.
Evet.
Sahip çıktı bana.
Evet.
Ya.
Sen boynumuzun borcu Mehmet abi.
Ya bu insanlar tuttu. Bu insanlar yıllardan beri benimle dalga geçtiler. Yüzüme güldü. Hor gördü.
Evet, evet.
Ya.
Şimdi gülsün.
A, a, beni, ben, ben, beni aşağıda hor gördü beni.
Şimdi, şimdi de senin... Evet, evet.
Onun farkındasın değil mi Mehmet abi?
Ya. Ayıp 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 be.
Onun farkındasın.
Ayıp be.
Buna bir ses, bir şeyler söylemek istiyorsan söyleyebilirsin abi.
Diyorum bu şerefsiz insanlar diyorum ben. Diyorum.
Söylemek istiyorsan bu ekrana söyleyebilirsin.
Ha. Ha. Lan şerefsiz insanlar.
Ekrana, televizyona.
Benimle dalga geç. Ananla dalga geç.
He.
Ya ananla dalga geç ne?
Sen adamsın Mehmet abi. Sen bizim iki gözümüzsün.
Git. Git. Bu, bu hale böyle insanları getirdi.
Evet abi.
Çünkü ben böyle bir insan değilim. Ben var ya şerefsiz simidimi, tatlı simidi vallahi geçiyor aynen öyle.
Ne kadar eksik?
Kurban olurum sana.
Temiz temiz tatlı simidimi bu insan bu hale soktu beni.
Yine çok şükür Mehmet abi. Çok şükür farkına vardık, düzelttik seni Allah'ın
Ya ne gerizekalılar. Salak.
Hep vallahi Allah Allah.
izniyle. Değil mi abi? Çok şükür Allah'a.
Kardeşler ben, ben var elini bile öperim ben.
Ay estağfurullah. Ben senin elini öperim abi.
Niye, niye biliyor musun?
Sen benim abimsin.
Olsun olsun. A, abin de olabilirim ama. Kardeşim ben.
Sen benim iki gözümsün.
Tamam ama sen düzelttin beni.
Allah yardımcı oldu, biz düzelttik.
Kardeş burada şimdi tamam.
Sen benim iki gözümsün, sen benim abimsin.
Tamam burada ama
Yok yok tamam benim abi sıkıntı
Bu konuları kapatalım.
ama bu
Bak burayı unutmuşsun tıraş yaparken.
yok, tamam hallederim abi. Sıkıntı yok tamam.
Bak şurayı.
olacak ama tamam burada yalan konuşmak yok.
Yok yok.
Yok abi yok.
Burada yalan dolu.
Yok abi yok tamam sıkıntı yok.
Sen benim abimsin, ne yalanı?
Sıkıntı yok orada tamam sıkıntı yok abi.
Tam başlasın da burada yalan, yalan konuşmak yok. Kardeş
Eyvallah,
Tamam
sen düzelt.
eyvallah, eyvallah, eyvallah.
tamam sıkıntı yok abim benim.
Senin bunu bilmen, farkına varman bile güzel. Nice insanlar var, nice adamlar var.
Tamam.
Adam demeyelim de adam gibi görünen, insan gibi görünenler mahluklar var diyelim Mehmet
Tamam peki tamam.
Yok sıkıntı yok orada abi tamam tamam sıkıntı yok abi sıkıntı yok abi sıkıntı yok.
abi. Onca güzelliğe rağmen, onca e, yapılan işlere rağmen, yani tek, yani hiçbir şeyi anlayamayan, hiçbir şeyin kıymetini bilmeyen insanlara yazıklar olsun.
Ya ben zaten aklıma geldi bunların salak yapacağını aklıma geldi. Sıkıntı yok abi tamam.
Sen burada
Hata.
Sıkıntı yok tamam abi tamam tamam.
her şeyi biliyorsun, anlıyorsun. O anlamayanlara yazıklar olsun.
Evet ve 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 evet ve ben bilerek bunu bilerek konuştum ben.
Helal olsun.
Bilerek konuştum, bilerek de değindim ben.
Helal olsun sana. Sen adamsın.
Ya amına yapmadığın hareketleri yapıyor.
Sen adamsın.
Lan yolda sevişiyor ya.
Bak yine geldik taklaya. Yine taklaya geldik baba. Şu konudan çıkalım.
Ama, ama peki Ahmet abi. Senin benim yüzümün gözümde kaçmıyor ki.
Öyle abi, öyle haklısın.
Abi vallahi ben ben Esat karı göz kayır, karı göz kayır, Esat göz kayır, kayır.
<laughs> Tom, tontişim benim ya.
Bir öyle değil.
Tontişim benim. Arkadaşlar e, hepinizi çok seviyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Sizden rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Onu, ve arkadaşlar kendinize düzeltin.
Kendinizi düzeltin.
Düzeltin ya.
<laughs> Kimse kimsenin hakkında kötü konuşmasın.
Ne bu saçmalık ya?
Kimse kimseye kötü yorumlar yapmasın.
Evet. Evet bir dakika dur, dur söyleyeceğim bir dakika.
Lütfen, lütfen her birbirinizi sevin.
Ya arkadaşlar.
Hayat sevince güzel.
Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar nedir bu ya? A- arkamdan laf at, atıyorsunuz ediyorsunuz. Yok işte Mehmet şöyledir, Mehmet böyledir. La, laf götürüp getiriyor. Ayıptır ayıptır. Laf götürüp getirmek iyi bir şey değil.
Evet, lütfen S S K hastanesindekilere de buradan Allah'tan şifalar diliyoruz.
Böyle bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika böyle avrat gibi laf götürüp
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Be, tamam. Böyle evet.
Hepinizi öpüyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Evet.
Kanalımıza da abone olmayı Mehmet abi.
Ama o, abone olmayı unutmasın. Böyle evet.
Eyvallah, saygılar.
Böyle.